Herkese merhaba, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyun geliştirirken ihtiyacım olan oyun assetini ücretsiz bir şekilde hangi sitelerden, nerelerden ve neye dikkat ederek buluyorum ve kullanıyorum, onlardan bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden iyi seyirler dilerim herkese. İlk sitemiz Unity'nin Asset Store'u, yani Unity'nin mağazası. Bu Unity'nin mağazasında hem Unity'nin hem de farklı geliştiricilerin ya da daha doğrusu kişilerin ya da şirketlerin bir oyun geliştirmek için ne gerekiyorsa ücretli ya da ücretsiz sunduğu bir site diyebilirim. Çoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler için bahsedeyim. Ee, buradaki bütün assetleri, yani satın aldıysanız eğer ya da bedava olanları oyununuza eklediyseniz e, lisansı kullanıma uygun. Yani burada gördüğünüz her şeyi parasını verdiyseniz ya da bedavaysa da bedava olarak elde ettiyseniz sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunu belirtmemin sebebi bu assetlerin, paralı assetlerin internette korsanları mevcut. Onları kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Başınıza büyük belalar açabilir. Bu sitede ücretsiz içerikler de var. Örnek veriyorum, bir gemi arayalım. Şuraya ben ship yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi ücretli gemi modelleri çıkıyor. Ben buradan biraz daha aşağı tıklayıp burada Free Assets'e tıkladığım zaman burada bana ücretsiz olan gemileri gösteriyor ve buradan istediğimi ben oyunuma ekleyebiliyorum. Burada örnek veriyorum, gemiyle alakalı ses arıyorsam da burada gördüğünüz gibi Audio var. Audio'ya tıklıyorum. Yine e, gemiyle alakalı e, şeyler varsa, sesler, müzikler varsa bize gösteriyor. Bir diğer sitemiz Unreal Engine'in Marketplace'i bu sefer. Yine aynı şekilde Unity'nin e, aynı mantığında sadece Unreal Engine motoru geliştiricileri tarafından, yani Epic Games tarafından sunulmuş bir mağaza. Burada da aynı şekilde ücretli ya da ücretsiz oyununuz için kullanabileceğiniz modeller ya da herhangi bir içeriği bulabiliyorsunuz. Şuradan free kısmında gördüğünüz zaman burada ücretsizleri gösteriyor. Burayı çok kullanmıyorum çünkü Unreal Engine kullanmıyorum olarak. Ama burada da bedava assetler veriliyor. Hatta e, Unreal Engine'in her ay e, bir dört beş tane e, ücretsiz asset veren bir neyi var? Etkinliği mi diyeyim, ne diyeyim? Yani her ay dört beş adet e, ücretsiz bir şekilde asset size sunuyor Unreal Engine ve kütüphanenize eklediğiniz zaman tamamen ücretsiz kalıyor. Aynı şekilde Unity'nin de var ama Unity her ay e, Unreal Engine'in yaptığı gibi yapmıyor. E, rastgele zamanlarda, rastgele assetlerde ya indirim yapıyor e, ya da ücretsiz bir şekilde veriyor. Bunun da e, kaçırmamak için bizim Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzda açıklama kısmında var linki. Sol tarafta fırsatlar diye bir kısım var. O fırsatlarda indirimli assetler ya da bedava Unity assetleri geldiği zaman e, oraya bildirim atıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Bir diğer sitemiz itch nokta i o. Yani itch nokta i o genelde oyun yapıyorsanız e, oyun yüklediğiniz ya da oyunlarınızı sunduğunuz yer olarak biliyor olabilirsiniz. Ama aynı şekilde e, Unity'nin ya da Unreal Engine'in bir asset marketi olduğu gibi itch nokta i o'nun da var. Olması da çok mantıklı. Burada genel olarak indie bağımsız kişiler yaptığı için buralarda içerik genelde pixel art tarzı içerikler çok mevcut. Yani ben bir pixel art arıyorsam genellikle e, buraya bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi ücretli ya da ücretsiz e, içerikler var. Ücretsizleri bulmak için sadece şuraya ben soldaki free'ye tıkladığım zaman burada gördüğünüz gibi bütün e, şeyler ücretsiz olarak sunulmuş piksel içerikler var. E, bunların genelde ben lisansı kullanıma uygun diye biliyorum. Ama yine de e, okumanızda fayda var. Kullanıma uygun olup olmadığını da şu şekilde anlayabilirsiniz. Örneğin şu Sproutlands güzelmiş. Buna tıklayalım. Tamam, onda çıkmadı. Başka bir şeye tıkladım e, ve onun açıklamasında yazıyor lisansında. Ücretsiz versiyonunu da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, kullanabilirsiniz ama sadece para kazan, yani non-commercial, yani para kazanmadığımız, bir gelir elde etmediğimiz projelerde kullanabilirsin demiş bedava haline. E, para verirsen de eğer ücretli hali de varmış bunun, e, istediğin şekilde kullanabilirsin diyor. E, bu şekilde açıklamaları okumaya dikkat edin. Sonradan lisans sorunlarıyla başınız yanmasın. Ya da kendinizi geliştirmek amacıyla geliştiriyorsanız tamamen kullanabilirsiniz. Şöyle çok eski mi diyeyim artık, yani tasarımı eski ve ben oyun geliştirmeye ilk başladığımda da bu sitenin tasarımı bu şekildeydi. open game art nokta org diye bir site var. Ee, yine diğer aynı mantıkta, daha doğrusu itch nokta io'ya daha benzer bir mantıkta yine kişilerin tamamen birbirine destek olma amacıyla e, içeriklerini sunduğu bir yer. E, burada genelde tasarım, e, model ve grafik tarzı şeyler çok var. E, ben çok kullanmıyorum açıkçası. Yani çok baktığım bir site değil. Yani piksel arıyorsam genelde itch nokta io'dan buluyorum. Ama eğer siz yine de bir elimde seçenek olsun istiyorsanız buraya da e, çok nasıl diyeyim, çaresiz kaldınız demek istiyor, istemiyorum. Yani o kadar da şey yapmak istemiyorum ama ben genelde buraya bakmıyorum ama yine de bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bir diğer site Kenney'in e, paketleri. Burada Kenney bir e, geliştirici, oyun geliştiricisi ve e, ücretsiz ya da ücretli olarak asset sunuyor. E, yani kişinin kendi geliştirdiği assetler bunlar ve genelde lisansı kullanıma uygun oluyor. C C sıfır. Evet, C C sıfır e, kullanıma uygun lisans demek. Yani oyununuzu istediğinizi yapabilirsiniz demek. E, ücretli sunduğu assetler de var ve genelde e, ücretsiz sunuyor. E, ve genelde desteği Patreon'dan vesaire alıyor. Şuradan bir yerden de buna destek olmak isterseniz burada Patreon e, hesabına yönlendiriyordur. Şuradan donate tıklayalım. E, aynen. Burada sürekli her ay destek olmak isterseniz Patreon'dan destek olabiliyoruz. Ee, eğer kullanıyorsanız olmanızda fayda var. Ee, çünkü desteklemek gerekiyor ki onu motive etsin ve e, o kişi geliştirmeye devam etsin. Ee, ben de aynı şekilde Patreon hesabı açtım, kapatmıştım. Ee, onun da fotoğrafı ve linki aşağıda vardır. Yabancı içerik çekmeye başlayacağım. Ee, yabancı içerik çekmeye başladığım zaman da e, Yine bu şekilde destek olunması için orada paylaşacağım. Türkiye'de destek olasılığı tamamen karşılığını almıyor. Ee, o yüzden e, buraya çok reklamını yapmayacağım ama bir seferlik göstereyim istiyorum. Eğer bana Patreon'dan destek olmak istiyorsanız aynı YouTube katılı gibi açıklamada linki var. Oraya gelebilirsiniz. Burada da Kenney sitesinde de gördüğünüz her bir asseti ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. E, iki boyutta pixel art'tan üç boyutlu modeller de var. E, hatta e, sesler de var diye, evet, gördüğünüz gibi arayüz sesleri ve oyununuzda kullanacağınız efektlere kadar var. Bir diğer site Sketchfab. Ee, burayı üç boyutlu modeller e, için kullanıyorum. Genelde üç boyutlu model arıyorsam buraya bakıyorum. Eğlence için ya buradaki modellerden hiç oyunuma eklediğim, eklemedim. Eklediğimi sanmıyorum, düşünmüyorum da. Genelde kendimi geliştirmek amacıyla e, yaptığım şeylerde model aradıysam e, genelde buradan baktım. Tabii buranın e, projenize ücretsiz olarak ve lisans uygun olarak kullanacağınız modeller vardır. Ama biraz genelde seçici de oluyorlar. Yani genelde lisansını kullanmanıza uygun olacak şekilde vermiyorlar. Yani educational purpose diyebiliriz, yani öğrenimsel, öğrenci için diye çevirebiliriz. Ama yine burada da inanılmaz e, çok modeller mevcut ve güzel modeller de çok fazla var. Sadece biraz detayına inip araştırmak lazım. Örnek veriyorum. E, şuradaki bu denizaltı sanırım. Şuradan denizaltıya tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi var. Lisansı da burada oluyor genelde. C G Attribution vermiş. Büyük olasılık e, kullanabilirsin. E, para da kazanabilirsin ama e, kredi kısmında benim adıma yer ver şeklinde bir şey olması lazım. Evet, kredi kısmında onun adından bahsetmemiz lazım. Şu kişiden aldık diye modeli. Peki buradaki modellerin Unity ya da Unreal Engine'e uyması, uyduğunu nasıl bileceğiz? Şu şekilde Download üç D model diyorum. Burada gördüğünüz gibi F B X ya da O B J gördüğünüz zaman bunları Unity'de kullanabilirsiniz. F B X ya da O B J uzantılı dosyaları Unity destekliyor. Yüklemenizde hiçbir sakınca yok. Bir diğeri Quaternius. Ee, bunu nasıl denk geldiğimi hatırlamıyorum. Biri atmıştı bana. Bu da Kenney gibi bir abimiz üç boyutlu paketler yapıyor ve gerçekten çok güzel paketleri var. Burada gördüğünüz gibi hepsi kullanıma uygun. Yine Kenney'inki gibi. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Güzel bir içerik ve bu tarz kim bilir kaç bilinmedik kaç kişinin daha bu tarz içerikleri vardır. Ben bildiklerimi söylüyorum. Bu şekilde Quaternius'un da var. Çoğu ücretsiz diyebiliyorum. Örnek veriyorum. Şuradaki şu paketi ücretsiz de kullandığımı hatırlıyorum ben. Ve yine C C sıfır kullanıma tamamen uygun. İstediğiniz gibi oyununuzda kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bedava yapıyor ama e, yine Patreon hesabı var. Patreon hesabı üzerinden ona destek olabilirsiniz.
Ee, ben de hatta vaktim olursa e, bu şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Yani kaan ayten nokta com'a ya da Kaltan Dev diye bir site var. Oralara bu tarz içerik yapmak istiyorum. Hatta hatırlıyorsanız bir kere denemiştim. Survival video serisini yaparken bir Survivor paketi yapmıştık. Egemen yapmıştı daha doğrusu. Ee, o tarz daha fazla paket sunmak istiyorum. Ama şu an Dunk geliştirdiğim için, Dunk'ı bilmiyorsanız Steam'da istek listenizi alın. Basketbol oyunu geliştiriyorum. Ee, vakit bulamıyorum ama vakit bulursam bu tarz şeyler yapmayı çok istiyorum. Çünkü hem bir kere eğlenceli, motive edici ve beni mutlu eden bir şeyler. Çünkü böyle senin içeriğin, içerik sunuyorsun, model sunuyorsun ve başkaları onu kullanıp oyun yapıyor. Bu gerçekten düşüncesi güzel bir şey bence. Bunu belirtmek istedim. Ee, bir diğeri C G Trailer. Ee, burada yine bu üç boyutlu model. üç boyutlu model sitesi bu. Genelde ücretli modeller oluyor ama ücretsiz de bulabilirsiniz. Şuraya ben yine ship yazıyorum. Biraz sürüyor ve buradan yine free'ye tıkladığım zaman, ee, o oyunumda kullanmak için modeller bulabiliyorum. Yine uzantısı F B X ve O B J var. Bu ikisini de Unity'de kullanabiliyorum. Sadece, e, lisanslarına dikkat edin. Lisanslarını okuyun, açıklamaları iyi anlayın. Anlayamıyorsanız çevirin, e, ya da başka bir bilene sorun kesinlikle. E, bu sitede de ücretsiz bir şekilde modeller bulabilirsiniz. Modeller bulduk. E, oyunumuzda da ses eklemek istersek eğer freesound nokta org var. Yine benim bildiğim burada, e, yani benim kul-, benim bildiğimden kastım, ben kullanırken açıklamalarına baktım ve baktığımda da lisansları uygun olduğu için bildiğim diyorum. Benim bildiğim. E, o yüzden böyle bir açıklama kullanıyorum. Yani kafadan, e, hani şey, bir duymuş da ya da kesin değilmiş gibi, e, geldi şu an kulağıma. O yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim. E, ben oyunlarını kullandım. Sesleri, ses efektlerini vesaire. E, eğer ben kendim yapamıyorsam buradan, e, bulmayı tercih ediyorum genelde. Burada çeşitli kişilerin kafalarına göre ekledikleri ses efektlerini bulabilirsiniz. Ee, yani ge-, istediğinizi direkt bulma şansınız da var ya da çok saçma şeyler bulma şansınız da var. Çünkü her isteyen ses yükleyebildiği için ve her isteyen istediği başlığı atabildiği için, e, bazen aptalca sesler çıkabiliyor, bulabiliyorsunuz ama aradığınız zaman istediğinizi bulabilirsiniz. Örneğin şuraya ben şehir yazıyorum. Şuradan biraz sesi kısayım. Mesela bu Mesela bu sesi oyununuzda kullanamazsınız. Crowd Cheer gerçekten kalabalık bir mutlu, mutluluk var ama oyunda kullanmak için değil. Yani ben, e, oyun bittiği zaman sevinme efekti istediğim zaman bunu kullanamam. O yüzden biraz araştırmanız lazım. Mesela şuna bakayım. Mesela bu biraz daha kullanıma uygun. Ya da şu.
Evet, bu ikisi daha kullanıma uygun ve biraz daha araştırırsanız, aşağılara inerseniz e, emin olun istediğinize yakın bir şekilde bir şey bulabilirsiniz ve onu indirip e, düzenleyebilirsiniz. Son olarak bahsetmek istediğim site Mixamo. E, ben oyunumdaki, basketbol oyunumdaki bütün animasyonları neredeyse Mixamo'dan kullandım. Burada modelinizi yükleyebiliyorsunuz. Şuradan upload karakter e, ve karakterinizde eğer bir kemik sistemi bulunmuyorsa otomatik kemik sistemi ekliyor ve istediğiniz sitedeki istediğiniz animasyonu kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok fazla animasyon var. Ee, ücretsiz bir şekilde e, herhangi bir lisans sorunu yaşamadan buradaki istediğiniz animasyonları kullanabiliyorsunuz. Ee, buradan tıklıyorum mesela. Bu dans vardı. Mesela bunu tıkladığım zaman buradan download, şuradan F B X for Unity dediğim zaman direkt e, ben bunu indirip bu animasyonu direkt Unity'de kullanabiliyorum. Böyle bir güzelliği var. Ee, son olarak da buna bahset, bir değinmek istedim ve burada yani çeşitli şey yapabilirsiniz. Mesela walk yazıyorum. Ee, çeşit çeşit yürüme animasyonları var. Çeşit çeşit zıplama animasyonları var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Benim eklemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Kullandığım ücretsiz kaynakları e, sizlere paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.